Hello, herkese iyi akşamlar sevgili takipçilerim. Pembiş pembiş geldi Sevoş'unuz. Pembeler içerisinde hazırsanız alın çayı, kahveyi. Ne geçin anacığım en rahat konumunuza. Sevoş'la hasbihal başlasın o zaman. Ay pamuk şeker gibi oldum kız bugün. Evde baktım pembe gözlük. Dedim bugün bir değişiklik olsun, şu gözlüğü de takayım. Pembiş pembiş. Bugün böyle programımı sunayım dedim ama her şeyde pembe görüyorum. <laughs> Bu biliyorsunuz gözlüklerin, renkli camlı gözlüklerin e, mavileri falan böyle bir açıyor, yeşili, mavisi. Bir ara sık kullanırdım. Eski takipçilerim bilir ben. Bugün gene böyle eskiye dönüş olsun, nostaljik olsun, gözlükler, mözlükler değişiklik yapacağım diye artık bazen e, sizde de var mı kadınların şeyidir, milyonlarca kıyafetin olsa ay bugün ne giyeceğim? Ay kıyafet yok. O kadar kıyafetin içerisinde kıyafet yok diyen bir kadın. Evet arkadaşlar, her şey sizler için daha şık, daha e, sizleri de sıkmamak adına, farklı görünmek adına böyle ilginçlikler yapıyoruz dedikten sonra ülkenin gündemi gerçekten mutlaka bir flash haber oluyor ve hiç boş kalmıyor ülke gündemi. Farkında mısınız? Acaba e, bütün international'ız artık, dünyadan da izleniliyoruz. Bize de yazın. Mesela Kanada'dan bir takipçim çok yazıyor. Amerika, Kanada, Almanya, Fransa, Belçika. Sizin de yaşadığınız coğrafyada, ülkede her gün böyle bir skandala, her gün böyle bir enteresan vuku haberine siz de rastlıyor musunuz? Tabii ki orada da bir takım cinayetler, kötü elim vakalar, kriminal olaylar oluyordur. Ama yani bizde yok denecek kadar, e, yaşanması imkansız denecek kadar enteresan şeyler yaşanıyor arkadaşlar. E, öncelikle bir Almanya'ya geçmiş olsun diyelim. Almanya'da yaşanan da çok üzücü. O, o, onlarca insan hayatını kaybetti. Bir pazar alanına bir arabanın dalması falan. İki de yaralı soydaşımız, Türk vatandaşı var. Çok çok geçmiş olsun diyoruz. Ee, yaralılara geçmiş olsun. Ölenlere ne diyelim, rahmet dileyelim. Yani kötü bir şey. Ee, üzücü. Dünyanın neresinde olursa olsun hiçbir terör, terör eyleminin mazereti olamaz diye düşünüyorum. Dün biliyorsunuz ben kendi kişisel naçizane bazı konularda fikrimi paylaşıyorum ama bazen de e, e tabii sizlere e, gündemi değerlendirmek adına var olan haberler üzerinden yorumlar getiriyorum. Bir takipçi demiş ki öyleydi böyle, ya ben Mustafa Sandal'ın yorumunu okuyorum diye o yoruma katılıyorum anlamı çıkmaz. Ama katıldığım noktalar, evet daha renksiz bir toplum olduk. Evet daha e, eğlenmekten uzak. Mesela bir takipçim savaş vardı Sevoş'um, felaketler çok fazlaydı diyen olmuş. Herkesin fikrine, görüşüne saygılıyız arkadaşlar. Ama ben burada bazen bazılarının paylaşılarının e, burada değerlendirirken o fikre katıldığımı veya içinden bazı şeylere katılabilirim ama Bütün cümlesinin tamamına katılacağım anlamı çıkmayabilir. Kendisine de yazdım zaten. Ben bir takım şeylerin başka yerlere çekilmesini istemiyorum. Herkesin bireysel özgürlüğüne saygı duyulduğu bir toplum olunmasını istiyorum. İnancına, kılığına, kıyafetine, düşüncesine, fikriyatına saygılı, birbirimizi farklılıklarımızla sevebildiğimiz, birbirimizin e, farklı özelliklerini hoşgörüyle karşılayabildiğimiz bir toplum yapısına sahip olmak isterim. Tüm dünyadaki modern toplumlarda olduğu gibi. Bunu dile getirmek bir başkasının inancına saygısızlık değil, bir başkasının görüşüne, fikrine saygısızlık değil. Şimdi gene yılbaşı ile alakalı bir takım açıklamalar oluyor. Yani onu dini bir ritüel olarak gören var, kimisi onu ne bileyim bir Hristiyan geleneği olarak görüyor, kimisi İslam'a karşıt bir duruş olarak karşı. Bla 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 çoğaltabiliriz. Ben kendi naçizane fikrimi söylüyorum. Bütün inançlardan uzak, sadece yeni yılı kutlamak istiyorum. Ben böyle düşünüyorum. Farklı düşünene de saygı duyuyorum. Ama bu farklılıklarımız yüzünden birbirimizi yemeye gerek yok ayol. Öyle değil mi? <laughs> Oranın üzerinden bile bazı tartışmalar var. Hemen geçelim sıcağı sıcağına konularıma. Ay dün göbek ata ata izledim Kızılcık Şerbeti'ni. Gıcık olmuştum şu Görkem karakterine diyelim. Oyuncumuza değil tabii ki. O kadar başarılı ki Görkem karakterini canlandıran oyuncumuz Kızılcık Şerbeti'nin e, önemli oyuncularından Özge Özacar linçleniyormuş. Yani Erol Taş der diye taş atıyorlarmış o canlandırdığı kötü karakterler <laughs> yüzünden. Ekmek atıyorsunuz bana diye. Aslında bir oyuncunun mutlu olması gereken bir şey. E, o ben aynı bu kadar kötü oo, bile eğlendim. Bir de şey Hayri miydi? E, camdaki kızdakinin Hayri'si. Ay deliriyordum o adamı da görmeye tahammül edemiyordum. Bazen o kadar kötü karakteri iyi oynuyorlar ki o oyuncudan bile nefret eder hale gelebiliyoruz. Yağlarımız eridi. Sonunda bütün pislikleri ortaya döküldü ve kovuldu. Ama ay bu kadar kötü insanlar var mı ki? E, fragmanları bile olaydı. Önümüzdeki haftayı da heyecanla bekliyoruz. Bir de bütün hepsinin yemeğini yakmaya gitti kadın. Ya var böyle demek ki bu kadar salt kötülük içerisinde olabilen insanlar. Ne acı ama var yani diye düşünüyorum. Devam edelim. Ee, ilginç konularımıza. O Ses'ten görüntüler iki bin yirmi beş, onlar çektiler tabii ki e, yılbaşı programlarını. Ara ara onunla ilgili görüntüler geliyor. Renkli görüntüler var. Bakalım e, neler yaşanacak, hep birlikte izleyeceğiz, göreceğiz ama e, Hadise e, davranışıyla kapak yaptı hakkında konuşanlara diyenler var. Yani hem Demet Akalın'a hem söylemezsem olmaza hem onu eleştirenlere O Ses'te kapak yaptı diye, ama O Ses'teki siyah kıyafet ona bir anlam veremedim.
Alev alev ateş parçası kadın bir değişik tutuma girmiş. Geçelim ilginç konulara. <laughs> Ay öldüm buna gülmekten. Bir köşede kıstırıvermişler Fatih Ürek'i e, magazinciler. Fatih Ürek'e diyorlar ki hakkınızda çıkan set çalışanı kovduğu yönündeki iddialara e, ne diyeceksiniz diye soruyor muhabir. Kim? Ben. Ne dedim? Ben mi yaptım? Çocuklar öyle mi yapmışım? Yapma. <laughs> Ay o kadar komik bir diyalog gelişti ki ay Fatih bir alemsin. Ee, kim dedi bunu? Ben hatırlamıyorum. Kızarım, takılırım ama kimsenin ekmeğiyle oynar mıyım? Böyle şeyler olmaz, olamaz. Yani bazen kızabilirim, olabilir. Ee, ekran e, önü iş yapmak çok kolay bir iş değil arkadaşlar. Hatasız ve kusursuz olmaya çalıştığınız bir yerde bir kişinin hatası sizi de etkileyebilir. Gösteri dünyasında bu çok, çok rastlanılan bir şey. Ama kızarım, sinirlenirim ama kimseye de gitsin etsin diye ekmeğiyle oynamam. Bak ben şimdi bunları kafama takarım. Kim söyledi, nereden çıktı bu dedikodu, böyle bir şey yok ayol diye <laughs> kendini savunurken o kaşlar iyice incecik olmuş. Ay yaşlı tonton kadınlara benzettim ben <laughs> Fatih Ürek'i. Bir saçların rengi de kırılmış. Hafif böyle bal köpüğü tadında olmuş. Bir şirin geldin gözüme Fatih ama bir panikledi böyle, ay ne zaman ha, ben mi dedim o mu dedi diye böyle bir ilginç e, kare e, şekillenmiş. Biliyorsunuz geçen de videoda bahsetmiştim. Binbir Gece Masalları adlı dizinin başrol oyuncuları Cansu Dere ve İbrahim Çelikkol ilk kez Brezilya'da bir araya gelmişler. E, havaalanında üstüne atlamışlar kadınlar. Bizden daha çok ünlü Cansu Dere. Bazı ünlülerimizin filmleri orada yeni yayınlanınca onlar orada daha bir gündem oluyor. İtalya'da da sokak duruyormuş Kara Sevda dizisi oynarken. Oradaki oyuncularımız Neslihan da hamileydi. Aslı Pamuk mu neydi o kız da, o da <laughs> hamileydi. Hamile hamile gittiler oralarda. Yani güzel bir şey düşünsenize. Koca bir ülke, siz gündemine oturuyorsunuz. Sizler konuşuluyorsunuz. İkisi de çok değerli. İbrahim Çelikkol da, e, Cansu Dere de. Cansu Dere inanılmaz. E, bu kadınların dal gibi kalmalı. Dal ayol. İncecik, ben Allah. Bugün gene kalktım. Götür Allah yemekleri götür. Biraz daha zayıflasam kız, yılbaşı geliyor ya. Ay millet gider Mersin'e, ben giderim tersine. Normal e, ne bileyim işte dışarı çıkmayacak olurum. Yani spontane günlerimde ölümüne diyetler yaparım. Şurada kaldı on gün ben homeni gırtlak yiyorum. Bir iştahım açık. Direkt boğaya bağladım ben. Sizde de var mı bilmiyorum. İnanılmaz iştahım açık. Mutfaktan çıkamıyorum ayol. <laughs> İştahlı kadınım ayol, ne yapayım? Ee, bu yönümü her zaman zapt edemiyorum diye düşünüyorum. E, böyle zayıf kadınları görünce bir özenmiyor değilim. Yani daha böyle ne bileyim incecik elbiseler üstlerinden düşecek gibi duruyor ya, bayılıyorum ki bir dönem ben de öyleydim. kırk yedi kırk sekiz kilo, elli kilolarda bir kadın. E şimdi tabii böyle biraz hafif balık etli olunca e, özlüyorum o hallerimi. Devam edelim. Seda Sayan'dan Ee, enteresan bir açıklama gelmiş. Seda Sayan ve eşi Çağlar Ökten Dubai'ye yerleşme kararı almışlar. Ee, Sayan Sarıyer'de oturduğu lüks sitede komşularına bir veda mektubu yazmış. Herkese teşekkür edip villasını yedi milyon dolara satacağını bildirmiş. Öncelik sizin komşularım, sanki çay kahve ikram ediyor. Kız öncelik yedi milyon dolar ha deyince kim bulsun? <laughs> İlahi Seda. Seda Sayan, ay dil bilmem lisan bilmem ne işin var. E, evi barkı satıp da Dubai'ye yerleşmek ne? Hevesini almak istiyorsan git bir ev kirala. Kal sevgiline bir iki sene. Niye evini barkını satıp, satıp da doğruysa haber diyelim gene. Dubai'ye yerleşme kararı alıyorsun. Onu da anlamış diyor. Senin dilin yok, bir şeyin yok. Herif bir şey gelse başına kız ne yapacaksın oralarda sen? Allah'ım ya Rabbim, Seda Sayan bu. Özene bözene yaptığın evi niye satıyorsun sen şimdi durduk yere? Bazen bir deliriyor muyuz insanlar? Biz bize rahatlık batıyor insanoğlu olarak. Yani sadece Seda Sayan bağlamında söylemiyorum. Bugün onun hakkındaki haber böyle. Bir de komşuların öncelik sizin almak isterseniz diye. Sanki şey e, kettle'ını satıyor kadın. yedi milyon doları nereden bulsun ha deyince birileri ayol. O sitede oturanlar da zengindir o zaman mutlaka. <laughs> Zenginin malı bizim gibi züğürtlerin de çenesini yoruyor. Devam edelim. Enteresan ve ilginç e, konularımıza. Kim Kardashian kadın ayağını kırmış. E, o ayağı alçıda ama diğer ayağıyla hala topuklu ayakkabıyla e, poz veriyor. Yani topuklu ayakkabı sevdasından vazgeçemiyor. Benim gibi ben de görsel iş yaparken, gezerken topuksuz bir ayakkabıyla gece, bir kadın gece topuklu olmalı anacığım. Ha gündüz rahatlığı ben de çok severim. Köpeğimi gezdirirken görseniz beni çekerim beremi, dış dünyaya kapalıyımdır. Çekerim beremi anacığım, anoraklarımı çekerim, düz spor ayakkabılarımı giyerim. Gündüz öyle seviyorum. Ama gece başka bir şey. E gece kadın şıkır şıkır, ışıl ışıl olmalı. Topuklu ayakkabının olmadığı hiçbir kombini de ben beğenmiyorum hayatım. Katılıyorum Kim Kardashian'a dedikten sonra seni de geçiyoruz anacığım. Bakalım ne ilginçlikler yaşanmış. Bugünün bence en, hani biraz önce dedim ya, canım ülkemde mutlaka bir skandal olay yaşıyoruz diye. Ha onlardan bir tanesi İstanbul'da her yere ölünce beni kim yıkayacak diye billboardlara tanıtım reklamları e, asılmış. T R T'nin e, Gassal diye bir dizisi başlıyormuş. Onun e, tanıtım şeyi olarak böyle bir şey yapmışlar. Bugün hem İzzet Çapa hem Aşkım Kapışmak hem Ayşe Arman, bir takım gazeteciler ya işte zaten mutsuz bir toplum olduk. Böyle sevimsiz karanlık bir e, tanıtım reklamına ne gerek var diye eleştirdiler. Katılıyorum da. Bakın Ayşe Arman da neler söylemiş bu konuyla ilgili. Yani e, Netflix'teki bir e, bilmem ne sahnesinden rahatsız oluyorlar. Biliyorsunuz hemen RTÜK ayağa kalkıyor. Bir takım şeylerden rahatsız oluyorlar. Ölünce beni kim yıkayacak? Ya üç yaşında beş yaşında çocuklar var. O okula giderken onu görüyor falan. Bu kadar karanlık mesajlar veren reklamlar neden yapılır? Gerçekten ben de doğru bulmuyorum. Ayşe Arman çok güzel özetlemiş. Bakın neler söylemiş sosyal medyasından. Maskeli ya da maskesiz depresyon yaşıyoruz. Kaygı, endişe had safhada. Şiddet vakaları, intihar haberleri artıyor. Her gün birileri kalpten, kanserden, ondan bundan patır patır gidiyor. O kadar doğru ki. Çok fazla kanser duymaya başladık. Çok fazla kalp krizi duymaya başladık. Çoğaldı anacığım. Yani normalin üstünde bir ölüm vakası var. Canımız burnumuzda, ekonomik krizle baş edemiyoruz. Önümüzü e, göremiyoruz. E, toplum olarak feci halde sıkışmış haldeyiz. E, haksız mı? Ve e, şehrin, hatta pek çok şehrin her yerinde billboardlarda ölünce beni kim yıkayacak yazıyor. Bunu dahi, dahiyane bir reklam sloganı gibi görenlerde empati gerçekten sıfır. İçinde e, belki de provokasyon var, merak uyandırmak var ama zeka yok. Yanlış bir yerden e, tutmuşsunuz. Mantık, reklamın iyisi kötüsü olmaz mantığıysa amaç, ama herkesi e, konuşturduksa doğru konuşturdunuz ama iyi bir şey yapmadınız. Yaratıcı da değil, paspaye ve ucuz olmuş. T R T'de başlayacak Gassal dizisinin reklamıymış. Ve devam etmiş arkadaşlar. Ee, bu da işin başka bir e, e, açısı. Kınıyorum. Yahu küçücük çocuklar soruyor. Yap bakalım açıklama. Ben dün bir arkadaşımla hastaneye gidiyordum. Bu ne ya dedi. E, moral zaten bozuktu. E haliyle daha da bozuldu. Boş versen boğaza bak, güneş yansıyınca bak ne güzel görünüyor. Ne şahane bir şehirde yaşıyoruz gibi şeyler geveledim. Sürekli bardağın dolu tarafını görmeye çalıştığımız bir dünyada ortalıkta bu kadar olumsuzluk varken dizinizin reklamı batsın. Belki farkında değilsiniz ama e, acı akıyor bu toplumun yerinden. Hal böyleyken bu nasıl bir pazarlama anlayışı? Cesur mesur da değil. Toplumdan kopuk, basbaya salak bir reklam. Bayağı da bir e, sert eleştirmiş. E, kendileri. Yani ve devam etmiş arkadaşlar. Ee, yeni yıla giriyoruz. Bize umut ver. O parayla şehri ışıklandır, içimizi aç, yaşamı müjdele, ölümü değil. Ama nerede sizde o kafa? Bir de başka bir dijital platform yapsa davalar açılır, kıyamet kopar. T R T yapmış. İki yüzlülüğünüz, çifte standartınız, daniskası yuh artık demiş. Ee, ve bizim e, vergilerimizle e, toplumun tüm bireylerini kapsayıcı şekilde e, hizmet vermesi gereken bir kurumun bu şekilde böyle saçma sapan e, reklam panoları yapması gerçekten inanılmaz. Bence de e, yakışmıyor ya. Kötü bir şey. Nedir? Kapkaranlık bir afiş. Ölünce beni kim yıkacak? Yani yaşadık da ölmesini düşünmesi kaldı. Bırakın ya, insanlar zaten dedikleri gibi bunalımda. Yani yeni yıla girerken ışıl ışıl olması gereken caddeler, sokaklar karanlık billboardlarla mı dolması gerekiyor? Yani buna da tepki gösterilmesin mi? Gerçekten üzücü. Ee, gözü yaşlı, üzücü bir baba e, karısının karın gerdirme ameliyatı sonrası hayatını, hayatını kaybetmesiyle ilgili konuşmuş. Gerçekten gözleri şişmiş ağlamaktan. Yazık, küçük de çocukları var. E, sosyal medya fenomeni Neşe Özkan'ın eşi açıklamalarda bulunmuş. Kalp krizinden ölmediğini, evet işte parasıyla eşim araştırdı, anlaştılar. Tamam, direkt bir kasıt var demiyorum ama bir ihmal sonucu ben eşimi kaybettim diyor. Öyle açıklamaları var. Üzücü. Allah kimsenin başına vermesin. Daha çok genç, otuzunda olmayan bir kadının, ne bileyim işte biz kadınlar güzellik uğruna her türlü eziyeti çekiyoruz, değer miydi diye de sorgulamak lazım. Yine gülümseten bir haber vereyim. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk e, boyuyla ilgili kendisi için yapılan e, editler hakkında konuşmuş. Buruk, sosyal medyada yapılan editler çok yaratıcı. Benim ayakkabılarımla dalga geçiyorlar. Havaalanı çıkışı var. Önce ayakkabılarım çıktı diyor ifadelerine. Yani hakikaten espri yeteneğimiz çok gelişmiş bir toplumuz ama bazen buna ne derler, yeteri kadar yer veremiyoruz, veremiyoruz herhalde. Ama esprili olmuş koca ayakkabının içerisinde küçücük beden. Ee, onu da öyle resmetmişler. O da kendiyle kendini eleştirenlerle o da tiye almış. Bazen olumsuz şeyleri tiye alabilmek gerçekten çok güzel. Hayata pozitif bakmayı ya da hayata gülen gözlerle bakmayı hepimizin ihtiyacı var, değil mi? Her şeyi de ciddiye almamak lazım. Bu yalan dünyanın, bu geçici kaldığımız, konakladığımız dünyanın her şeyini de ciddiye almayalım ya. Bizi eleştiriyorlar mı? Arada bir gülüp geçiyor. Ben diyorum bunu da yalnız. <laughs> İki gün önce diyordum ki ay bana onu dediniz, bana bunu dediniz diye. Ki ben de takıntılıyım. Tipik boğa burcuyum. Ayol bazı, bazı şeyleri önemsemezsem de bazen takıyorum. Enteresan bir kişilik. Geçelim diğer haberimize. Üzücü şeyler size inanın vermek istemiyorum. Hani böyle üzülen, e, düşündüren, kıran, inciten haberleri vermek istemiyorum ama hani biraz önce dedik ya ne kadar çoğaldı kanserdir, kalp krizidir, duyuyoruz patır patır etrafımızda. E, Birçok ünlümüzde, Tanyeli onlardan bir tanesi mesela. Mustafa Keser de e, gittiği bir e, doktor kontrolünde basit bir işte üşütme gibi gittiği kontrolde kanser olduğunu öğrenmiş. yetmiş dokuz yaşındaki usta e, şarkıcımız, sanatçımız Mustafa Keser öksürük şikayetiyle gittiği hastanede kanser olduğunu öğrenmiş. Eşi de kanser tedavisi gören ünlü sanatçı, hastalığım için hiç düşünmüyorum, bilakis eşimi daha çok önemsiyorum demiş. E tabi artık belirli bir yaştan sonra insan e, hayat arkadaşını, ne bileyim, işte geliyor ölüm de bize bir yerde e, kaçınılmazımız, en son durağımız, yapacak bir şey yok ama ölümün de Allah hayırlısını versin. Mesela trafik polisinin e, vurup öldürdüğü biliyorsunuz biz bir mimar kaç yaşında, arkadaşları diyor ki ay bu şekilde ölmek ona yakışmadı diyor. Yani tabii ki ölüm e, insanın finali nasıl yaptığı da önemli arkadaşlar ya. Allah hepimize hayırlı ölümler nasip etsin. Benim dualarımın arasında vardır. Ölümün de hayırlısı. Gerçekten Rabbim çektirmesin kimseye. E, tüm hastalarımıza da şifa versin. Ölümün de hayırlısını versin. O gün geldiğinde Allah e, hayırlı ölümler nasip etsin. Ben kendime öyle diliyorum arkadaşlar. E, bu şu ölüm konularından bir çıkalım. <laughs> İçimizi daralttılar. Gassal, vassal, e, ölünce beni kim yıkacak muhabbetlerinden sıkıldım. Konuşuluyor diye hadi geçtik. Bugünün en e, enteresan haberlerinden bir tanesiydi. Ee, devam ediyorum. Acun Ilıcalı'nın eski eşi Şeyma Subaşı ve kızının videoları denk geliyor mu? Ay ne bilmiş bir kızı var. Tam Acun Ilıcalı'nın kızı yani. Bilmiş bilmiş annesiyle. Türkçesi bile yetersiz, İngilizcesi daha iyi soruyor annesi. O ne demek diyor. İngilizcesini söylüyor falan. Bilmiş bilmiş makyajlar yapıyor. Küçücük kız çocuğunun daha şimdiden böyle, ben öyle makyaj yapamam. Yani pıt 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 makyaj yapıyor olması da ne kadar doğru, ne kadar tartışılır tabii ki ama işte hayatın paranı şımartıyor. Para içinde doğan çocuklar da kusura bakmayın da ezilen çocuklara göre biraz daha şımarık mı oluyor? Onun şımarıklığı var üzerinde diye düşünüyorum. Haydi geçelim. Dün aslında ben videoyu çekip yayınladıktan sonra gördüm, e, üzüldüm de Özlem Gürses'le ilgili, gazeteci Özlem Gürses'le ilgili gözaltı kararı, tutuklama kararı, ev hapsine çarptırılmış e, bir dil sürçmesi, e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin terör örgütleriyle eşdeğer benzetiyormuş gibi anlaşılan bir cümle kurmasının ardından hemen bir gözaltı. Zaten muhalif gazetecilerin e, aman işte hata yapsın da hemen oradan onu yakalayalım gibi bir bakış açısı çok çirkin ya. Gerçekten çok çirkin. E, eleştiren kesim olmazsa yozlaşırız. Eleştirinin olmadığı yerde gelişim olmaz. Fren mekanizması olmaz. Sabah akşam yıkama yağlama mı yapsın bütün gazeteciler? Aman şöylesiniz, aman böylesiniz diye. Bakın bu bizim demokrasimize, bu bizim çok sesliliğimize vurulan bir balta. Yani tamam, bu kadını çağırıp ifadeye çağırabilirsiniz. Söylemleri hakkında soru sorabilirsiniz. Ama ne yap, hemen yurt dışı yasağı getirmek, apar topar kelepçeli evinden almak nedir ya?
Bir gazeteciye bu muameleyi uygulamak nedir? Bu bir gözdağıdır. Adam mı öldürdü? Ne yaptı? Tamam, yanlış bir cümle ağzından çıkmış olabilir. Bu canlı yayın hatasıdır. Bazen insanlar e, istemsiz e, konuşurken, telaffuz ederken yanlış cümleler kurabilir arkadaşlar. Bu kadar hoşgörüsüz olmayalım. Ha e, bu kadın tanınan bir kadın. Çağırırsınız ifadeye. Bu çok doğal emniyete. Böyle böyle konuşmuşsunuz diye bir ifadeye çağrılmak, davet edilmesi başka bir şey. Ama apar topar evinden e, gözaltı kararıyla almak, yazık annesi falan e, bir mesajı da olmuş. Anne ben bir şey işte çalmadım, çırpmadım, hiçbir şey yapmadım, merak etme, korkma demiş. Zannedersen bir ödül almak için Ankara'da e, bulunduğu esnada otelde, otel odasından, ya bu kadar apar topar gelinip alınacak kadar ne yaptı bu kadın ya? IŞİD militanlarını serbest bırakıyorsunuz patır patır yedi sekiz senedir önceki o patlamadan aldığınız yargılanan. Yani yapmayın bunu gazetecilerimize. Farklı sesleri e, bu kadar hoşgörüsüz olmayın, olacak farklı sesler. Eleştiri olmadığı yerde gelişme olmaz. Ya gerçekten çok üzülüyorum ülkem adına. Geçmiş olsun diyelim Özlem Gürses'e. Hiç hak etmediği bir muameleyle karşı karşıya kaldı bir gazetecimiz. Çok üzücü. Çok üzüldüm. Hiç yakışmıyor bizim ülkemizin büyüklüğüne. Sayın Cumhurbaşkanı diyor ya, Türkiye Türkiye'den büyüktür diye. Gerçekten ülkemizin büyüklüğüne, şanına gazetecileri böyle apar topar gözaltına almak yakışmıyor. Biz büyük bir devletiz. Gerçekten büyük bir devletiz. Bu bakış açısı son derece sakıncalı ve yanlış diye düşünenlerdenim. Evet arkadaşlar, Nejat İşler'le ilgili <laughs> gazetenin başlığı beni şok etti. Olaylı gece diye bir anda yere yığıldı diye. Ya olabilir ya, insan eğlenmeye gitmiş, ünlü diye e, ayağı tökezlemiş olabilir. Alkolü fazla kaçırdı da, oydu da, buydu da, carttı da, curttu da. Ne kadar bu linç kültürü ya. Olabilir, bir yemekten çıkmış, ayağa takılmış olabilir. Ağır ameliyatlar geçirdi. Sıkıntıları olan bir insan zaten. Yani hemen bir insanın adı çıkmaya görsün, yaftalamaya, vurun abalıya yapmaya ne kadar bayılan bir toplum olduk. Hemen inanın bu haberler, siz belki de haber yapmak için yapıyorsunuz ama inanılmaz psikolojisini bozar insanın ya. Okuyorsa, görüyorsa adama yazık yani. Ee, valla yarın kimin nasıl olacağını hiçbirimiz bilmiyoruz. Bir adım sonrasını tezahür edemeyiz. Dünya hızla değişen bir evren. Yani böyle birilerini yaralamak için, birilerini incitmek için bu tarz haberlerin yapılmasına ben çok karşıyım. O yüzden detaylarını okumayacağım. Ama hastalığından dem vurmuşlar. İşte e, alkolden oldu demişler. Alkol yüzünden düştü demişler. Yazıktır. Bu kadar e, ya adam öldürenleri, e, cinayet işleyenleri bu kadar yargılamıyorsunuz. Olabilir ya, içki içebilir. İçki içen insanı kötüymüş gibi yaftalamaya çalışmanın korkunç bir şey olduğunu e, düşünüyorum. Bakın Özlem Gürses annesine ne demiş? Korkma anne, tüyü bitmemiş yetimin parasını ben çalmadım. kırk beş kişinin katili IŞİD'li teröristleri ben serbest bırakmadım. Biz korkmayacağımıza hırsızların, katillerin ve teröristler korksun. Ne kadar haklı değil mi? Yani ama e, işte bir dil sürçmesi bile Bu şekilde bir muameleye neden olabiliyor. Allah kimseyi e, ya bu, bu ülke hepimizin. Öyle değil mi? Hepimiz bu ülkede yaşıyoruz. E, hoşgörümüzü kaybed- kaybedersek, sevgimizi kaybedersek olacak iş değil. Dün yine bir takipçim işte Yusuf Güney kötü bir şey, e, Yusuf Güney diyorum. E, Yusuf Güney'le biliyorsunuz e, durdu durdu Rafet El Roman çıktı Yusuf Güney'e işte kulisimin kapısında kırk takla atıyordu benim için görüşmek için falan gibi laflar etti biliyorsunuz. Kötü bir şey dememiş ki. Biz iyisini kötüsünü tartışmadık. Ne gerek var dedik. Öyle değil mi? Şimdi düşünsenize bir de bir buçuk milyon dolar para kazandım diye söylüyorsun. İşte bana da bir saygısızlık olmadı diyorsun. Ondan sonra da arkasından dedikodusunu yapıyorsun. İşte trafik polisine kötü davranırdı. Gittiği otellerde işte olay çıkarırdı. Biraz agresiftir, şudur budur diye adam hakkında kara propaganda yapıyorsun. İşte e, ünlüydü ne güzel, işte şimdi farklı bir yere yöneldi de işte bir de dalga geçiyorsun. Uzaylılar patlayacak şarkı versin de falan. Bu üslup, bu tavır bir zaman ekmek yediğin, bir zaman para kazandığın bir insana yakışmaz. Biz burasını eleştirdik. Kötü bir şey daha ne diyeceksin ayol? Ay işte <laughs> uzaylılar şarkı versin ona. <laughs> Ay gerçekten matrak bir toplum olduk. Yani enteresan bir şekilde çünkü ben dedim ya Mustafa Sandal demiş işte eğleneceğiz işte bilmem şudur budur orada bir cümle kullandık diye. Birisi gene bana yazmış işte uzak şehir izleyen birisinin işte yılbaşı eğlencesi. Ya kardeşim neyi, neyi nereden alıyorsunuz da neyi neyle kıyaslıyorsunuz ben inanamıyorum. Bazen gerçekten iki cümle kurmaya ya bu kadar e, at gözlüğüyle bakmayın hayata. Farklı fikirlerin olabileceğini kabul edin ya. Sen kutlarsın, kutlamazsın, eğlenirsin, eğlenmezsin. Senin inancına ters düşüyordur, sen evinde geçirirsin. Buna ben saygılıyım. Niye sen de başkalarının düşüncelerine saygı duymuyorsun? Bu e, coğrafyada niye biz hala bunları tartışıyoruz? Öyle değil mi? Eğlenmek isteyen eğlensin, eğlenmek istemeyen eğlenmesin. Bu kadar basit. Bunun için tartışmaya, bunun için birbirimize laf sokmaya ne gerek var? Ben Mustafa Sandal'ın görüşlerini ünlü olduğu için burada geldim, aktardım size. Kendi fikrimi de söyledim. Yılbaşı bir dini ritüel değildir benim için diye. Kendi fikrimi de söyledim. Buradan başka bir yere çekip de birbirimizi yaralamaya ne gerek var? Orasını anlayamadım. Pembiş pembiş şu güzelliğime bak ayol. Bildiğim pembe neydi o? Kağıt helva. <laughs> Kızmayacağım, sinirlenmeyeceğim. Beni kimse bugün kızdıramaz. Hafta sonuna güzel başladım. Kahvemi içtim, haberlerimi yaptım. Geçtim karşınıza. Car car da konuştum. Ee, umut ediyorum hepinize e, iyi gelmişimdir. Yorumlarınızı okuyorum. O kadar keyif alıyorum ki. İnanılmaz keyif alıyorum. Kahvemi içerken izliyorum, yatarken izliyorum, kahvaltıda izliyorum.
Herkesin de izleme saati farklı. Bunları duymak, görmek, birilerine arkadaş olmak, ses olmak, birilerine evinde yoldaş olmak, komşusu gibi. Beni öyle görüyorlar. Komşu gelmiş, yakın arkadaşı gelmiş de sohbet ediyor, goy goy yapıyor gibi görüyorlar. Tam da amaç bu zaten. Ben burada ulvi bilgiler vermiyorum. Veya ben burada ana haberleri sunmuyorum. Veya ben burada e, engin bir Türkçe edebiyatı yapmıyorum. Onun için arkadaşlar tabii ki eleştireceksiniz. Eleştiri, eleştiri hiç gelemiyor diyen olmuş. Birkaç, ay Sevda da hiç eleştiriye gelmiyor diye. <laughs> Onlara da gülüyorum. Hakikaten gele. Eleştiri değil de söylemediğim şeyleri. Kız siz olsanız darılmaz mı? Kız bir dertleşelim. Siz olsanız söylemediğiniz bir şeyi ya da e, ifade etmeye çalıştığınız şeyin tam aksi bir şeyi e, söylediğiniz söyleniyorsa sinirlenmez misiniz ayol? Aa, beni getirdiğiniz boyuta bak. Her şeyimi de kurcalıyorlar yani bir yandan. Hani böyle cımbızla hata yapacak. Hata da yapabilirim ya, insanım. Hatalı bir cümlemi, kelimemi, yanlışımı aramaktan vazgeçin ayol. Komşun gelmiş evine ayol. Komşunla sohbet ederken öyle mi diyorsun sen? Hmm, orada kelimeyi yanlış kullandım. Burada böyle mi kullandın diyorsun. Yani iddialardan uzak, kendi halinde bir kadınım ayol. Pembe kadınım ben bugün. Ona göre. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız, iyi ki bir araya gelmişiz. Dünyanın neresinde olursanız olun, inanın kalbim sizlerle. Aynı frekanstayız ki bir aradayız, öyle değil mi? Benzer frekanslar birbirini çeker. Eğer benim videomdaysanız, beni izliyorsanız ortak bilin ki bazı noktalarımız var ki buraya kadar beni izlediniz. Çok teşekkür ediyorum. O zaman ne yapıyorsunuz? Patlatıyorsunuz like'ınızı. Abone değilseniz abone oluyorsunuz. Yarının farklı konularıyla görüşene dek bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın.